Hepinize selam arkadaşlar. Çok güzel bir videodasınız. Hoş geldiniz videoma. Bugün size akıllı saatimi tanıtacağım. Bu benim için bir hediye. Çok uzun zamandır tanıtmıyordum. Yani çok uzun zaman dediğim 1-2 ay önce falan aldık biz bunu. Belki daha çok olmuştur. Yani tanıtmak istiyordum ama tanıtamamıştım ve kardeşimin tabletinden çekiyorum videoyu. Kardeşimin tabletindeki stickerlar gözüküyor. Neyse, ben bu saati önceden açtım arkadaşlar. Yeni şarj ettim. Arkadaşlar buradan sim kartını ve şarjını takabiliyoruz arkadaşlar. Bu saati alanlar için de bir video olabilir yani. Markamız Smartbell bu arada. Kız olduğum için pembiş. Neyse. Evet arkadaşlar, sim kartı saati çalıştırmadan önce takmanız gerek. Açalım. Bakın bu uyku modundaykenki hali. Analog saat. Bu da normal. Babişkom bana 5 kalp gönder. Ve arkadaşlar buna kontür yükleyin arkadaşlar. Kontür yüklemezseniz eğer olmuyor. Arama yapamıyorsunuz. Ben bunun arayüzü kalmış. Ben bir şeyler yapmıştım burada. Ay, hiç net gözükmüyor ya tabletten. Şöyle yapayım. Biraz uzaktan çekeyim olur belki. Yok. Şöyle yapayım. Böyle galerim var arkadaşlar. Galerime hiç girmiyorum. Kameraya da hiç girmiyorum. Kameramız var arkadaşlar. Bu arada gayet net çekiyor arkadaşlar. Sesim çok az geliyor. Rehberime girmiyorum arkadaşlar. Rehbere Setriker 2 uygulamasını indirerek ekleyebiliyorlar ebeveynler. Pedometre var. Bu sanırım adım sayar gibi bir şey. Bunu ben hiç denemedim. Arkadaş ekliyoruz buradan. Ben buradan ekleyemiyoruz ama. Cihaz bilgileri, kayıt kodu falan filan işte. Ay dur, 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 dur. Burada fenerimiz var. Bakın şuradan çıkıyor. Bunu kullanıyorum ben bayağı. Şöyle net görünmesi için. Gayet de güzel çalışıyor fener. Böyle mesaj gönderebiliyoruz. Mesaj gönderelim. Güzel de duyuluyor. Merhaba ben... Ay dur yapamadım. Mesaj atmadı dur. Merhaba ben LPS Şeker. Burada saniyesi sayıyor. Neyse şöyle çıkalım. Bu şekilde arkadaşlar, daha gösterecek çok fazla bir şey yok. Ben şimdi size saatin özelliklerinden bahsedeceğim derken en çok kullandığım özelliği matematik oyunu. Buradan modlarını ayarlayabiliyoruz. Şu simgeye tıklayarak. Ben kolay modda oynuyorum. Kolay bile zor yani, inan. Bakın bu şimdi çok kolay gidiyor ama birazdan zorlanacak. Ben gidebildiğim kadar gideceğim arkadaşlar videoda. Ay dur şu an. Aa arkadaşlar bir yandan kameradan çekip bir yandan oynayıp bir yandan da konuştuğum için ben konuşmuyorum şu an.
Aa arkadaşlar hızlı bastığım için olmadı. Skorum 48'miş. Tamam, güzel. Böyle arkadaşlar. Vaziyet bu. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Ay. Saatinize böyle rehberde kişiler ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar uygulamada. Uygulamadan saati kapatabiliyorsunuz ve şuraya 3 saniye basılı tutarak sos uyarısı gönderebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar saatimin tanıtımı bu kadardı. Hoşça kalın.